Lipödem daha çok kadınlarda görülen östrojen yükselmesine bağlı olarak aslında bacak bölgesinde meydana gelen ağrı selülitlenmedir. E, lipödemin beslenme tedavisine baktığımızda antiinflamatuar bir beslenme tedavisi istiyoruz. İki farklı diyet türü var burada. Birincisi eliminasyon diyeti. İlk bir ay kullanılıyor. İnflamatuar olabilecek bütün besinleri çıkartıyoruz. Yani neler var? İşlenmiş şeker içeriğine sahip gıdalar, hormonlu gıdalar, gluten içeriği olan gıdalar ve laktoz içeriği olan gıdalar. Geriye et grubu, özellikle beyaz et, kuru yemişler ve günde iki porsiyonu geçmeyecek şekilde meyve sebze grubu kalıyor. İlk bir ay eliminasyon diyetini uyguladıktan sonra ketojenik diyete geçiyoruz. Ketojenik diyette yüksek protein, düşük karbonhidrat içeriğine bağlı bir diyet. Yani burada neler var? Et grubumuz yine aktif. Özellikle balık bizim için sağlıklı bir tercih oluyor. Süt ürünlerini aşama aşama aktifleştiriyoruz. İlk etapta laktozsuz olanları tercih etmek sindirimimiz açısından daha sağlıklı oluyor. Sürekli bir ödem olduğu için günlük en az iki iki buçuk litre su ile birlikte iki fincan kadar bitki çayı tüketiyoruz. Ama gluteni tedavi süreci boyunca kesinlikle kullanmıyoruz. Çünkü gluten ne olursa olsun yine de inflamasyona sebep oluyor. Lipödemin beslenmesi bu şekilde. Peki neler tercih edebiliriz diye baktığımızda kahvaltıda glutensiz yulaf, bitkisel süt, meyveden oluşan bir karışım yapabiliriz. Akşam yemeğinde yüz elli iki yüz gram kadar kırmızı veya beyaz etle birlikte salata ve komposto tüketebiliriz.